Profesörü Zekeriya Beyaz'dan yine çok konuşulacak açıklamalar geldi. Son dönemde çokça tartışılan türban konusuna değinen Beyaz Hoca, örtünenlere de örtünmeyenlere de önemli mesajlar verdi.
Madem saç kıllarını örten kutsal oluyorsa, insanın başka yerini örten daha önemli yerler var. O zaman en kutsalı kilottur.
Bugüne kadar dine yaptığı çarpıcı açıklamalarıyla herkesi şaşırtan İlahiyat Profesörü Zekeriya Beyaz bu kez türban konusuna el attı.
Türkiye'yi sallıyoruz şimdi. Sallanıyor Türkiye. Odacıdan Cumhurbaşkanı'na kadar türban var eşki.
Gündemde önemli yer tutan türban konusuna değinen Zekeriya Beyaz tartışmaya farklı bir boyut getirdi.
Taktığınız zaman fayda oluyor, ucuzluk geliyor memlekete, yağmur geliyor. Veyahut da taktığınız zaman efendim şeyler oluyor, hastalıktan kurtuluyorsunuz. Ne oluyor söyle bana? Çıkardığın zaman ne zarar görüyorsun?
İzmit'te katıldığı iftar yemeğinden sonra açıklamalarda bulunan Beyaz Hoca sözleriyle hem herkesi güldürdü hem de bol bol alkış aldı.
Madem saç kıllarını örten kutsal oluyorsa, insanın başka yerini örten daha önemli yerler var. O zaman en kutsalı kilottur.
Zekeriya Beyaz bazı türbanlı kadınların da erkekleri sapık olarak gördüğünü söyledi. Bunun kesinlikle yanlış olduğunu vurgulayan Beyaz Hoca bu sözlerine kanıt olarak emniyetin suç istatistiklerini gösterdi.
Emniyetin şeylerine baksınlar. Kaç günde kaç tane efendim bayana yolda saldırıyor saçı açık diye, yani ona şehvet duygusuyla böyle atlıyor. Var mı öyle bir şey?
Örttüğü yerden hareketle iç çamaşırlarının türbandan daha kutsal olduğunu söyleyen Beyaz Hoca'nın sözlerine bakalım nasıl tepkiler gelecek.